Tüm dünya çocuklarına. Sesleniyorum şimdi tüm dünya çocuklarına. Diyorum ki sevin birbirinizi. Siz sevin ki sevdikçe bu dünya aydınlansın. Işıl ışıl bir gelecek görünsün ufukta. Siz sevin ki solan çiçekler açsın, kuruyan yapraklar yeniden hayat bulsun dallarında. Dünyayı yeniden aydınlığa kavuşturacak olan sizlere diyorum ki tutun birbirinizin elini. Siz tutun ki hayaller imkansızlıklara gömülü olmasın yarınlarda. Siz tutun ki Ayşe teyzenin de Veli dayının da yarın korkusu, gelecek kaygısı olmasın. Ve son kez sesleniyorum sizlere. Diyorum ki inanın birbirinize. Siz inanın ki kardeşin kardeşten beklediği bir sıcak gülüş, dostun dosttan umduğu iki çift tatlı söz olsun. Siz inanın ki ağızların söylediği yalanların yerinde gül olsun. Siz inanın ki sevgiler karşılıksızca beklensin yarınlarda. Ve siz birbirinize öyle sıkı kenetlenin ki dünya artık yaşanacak bir yer olsun.